Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay ve lezzetli bir tarif olan muhallebili elma pastası yapacağız. Gerçekten yapması kısa süreli, leziz bir tarif. Yaptığınıza pişman olmayacaksınız. Şimdi yapmaya geçelim. Tavanıza altı elma rendeleyin. altı yemek kaşığı şeker ilave edin. iki tatlı kaşığı da tarçın dökün. Ocağınızı orta ateşe alın. Karıştırarak pişirin. Elmalarınız suyunu verince ve yumuşayınca ocağınızın altını söndürün. Gördüğünüz gibi elmalarım suyunu verdi, yumuşadı. Hazırladığınız borcama elma harcını dökün ve yayın. Elma harcınız soyunma, soyunca bir tencereye bir litre süt dökün. iki yüz elli gram margarin ilave edin. sekiz yemek kaşığı şeker ekleyin. altı yemek kaşığı un ilave edin. Ocağınızı orta ateşe alın. Pastamızın muhallebisini karıştırarak pişirin. Muhallebiniz kaynadıktan sonra on dakika orta ateşte pişirmeye devam edin. Topaklanmaması için sürekli karıştırın.
Muhallebi, muhallebi kıvamına gelince iki paket vanilya dökün. Karıştırın. Vanilyayı muhallebinize karıştırarak yedirin. Gördüğünüz gibi muhallebim oldu. Blender'dan muhallebinizi geçirerek pürüzsüz hale getirin. Sıcak bir vaziyette borcamınıza dökün. Muhallebiniz sıcak olsun. Döktükten sonra süsleyin. Ben ceviz ve fındık kullandım süslemek için. Bir bardak ceviz ile süsledim ve aralarına kavrulmuş fındık serptim. Siz üzerine muz da ekleyebilirsiniz. Çünkü muz da bu tarife çok yakışıyor. Buzdolabında otuz dakika bekleyin. otuz dakika buzdolabında beklettikten sonra dilimleyin. Kullandığımız malzeme ile toplam on iki dilim oluyor. Pastanızı servis tabağına alın. Gördüğünüz gibi gerçekten çok leziz ve yapması kolay bir tarif. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.